Merhaba arkadaşlar. Daha önce trigger'larla alakalı örnekleri çözmüştüm. Yeterince örnek çözmüştüm ama trigger'larla alakalı konu anlatımı yapmamıştım. Bugün trigger'larla alakalı konu anlatımı yapma kararı aldım. En baştan başlayarak trigger'larla alakalı neler bilmemiz gerekiyor, onları tek tek anlatmaya çalışacağım. Öncelikle trigger ne işe yarar, ondan bahsetmek istiyorum. Trigger'lar arkadaşlar, Process Automation dediğimiz flow'lar gibi, workflow rule'lar gibi ya da Process Builder gibi otomatik işlemleri yapan, normalde bir Apex class'a benzeyen ama belli işlemler sonunda otomatik olarak çalışan tool'lardır diyebiliriz. Bazı action'lardan sonra çalışıyor. Biz bunları ikiye ayırıyoruz. Before ve after şeklinde. Yani siz sisteme bir account ekledikten önce ya da sonra çalışan trigger'lar var arkadaşlar. Bu tabii ki sadece eklemeyle alakalı değil. Bir account'u update ettiğiniz zaman update etmeden önce çalışan trigger'lar var. Update ettikten sonra çalışan trigger'lar var. Ya da yine silme ile alakalı silmeden önce ya da sonra çalışan trigger'larımız var. Bu şekilde hem önce hem de sonra, before ve after dediğimiz bir işlemi yapmadan önce ya da yaptıktan sonra otomatik çalışan trigger'lar arkadaşlar. Bu trigger tam olarak ne işe yarar? Diyelim ki biz bir account ekledik. Biz account'un bazı şartlarda bazı field'lerinin otomatik update olmasını istiyoruz. Örneğin diyelim ki biz bir account ekledik. Account'un annual revenue'sü 1 milyondan fazla olduğu durumlarda rating'in hot olması mesela otomatik olarak o başka bir field'in, bağımsız bir field'in biz değiştirmeden kendisinin değişmesi. Bunu trigger'lar yapıyor arkadaşlar. Aynı zamanda bir account oluşturduktan sonra bu account'a bağlı bir case oluşması, bu account'a bağlı bir task oluşturması ya da bu account'a bağlı bir contact oluşturmak ya da silmek fark etmiyor. Böyle otomatik işlemleri bizim trigger'lar yapacak arkadaşlar. Şimdi trigger'ları anlamak için öncelikle trigger'lara başlamak lazım. Yani yazarak görmek lazım. Trigger'ları nereden oluşturabiliyoruz? Eğer VS Code kullanıyorsanız VS Code ile çok rahat trigger ekleyebiliyorsunuz. Ama eğer Developer Console'u kullanıyorsanız, ki ben genelde Developer Console'u kullanıyorum. O zaman Developer Console'u açtıktan sonra yukarıda File kısmı var arkadaşlar, sol üst köşede. Oradan New dediğiniz zaman karşınıza New Class, New Trigger şeklinde bizim Developer Console'da açabileceğimiz bütün sayfalar hepsi burada arkadaşlar. Siz buradan New Trigger dediğiniz zaman yeni bir trigger oluşturmuş olursunuz. Şimdi trigger'lar class'lardan biraz daha farklı. Trigger'lar objectlere bağlı olduğu için siz yeni bir trigger oluştururken bir object'e bağlı olması gerekiyor. Bir object seçmek zorundasınız. Her object için bir trigger yapmaya çalışacağız. Birden fazla trigger yapmıyoruz. Normalde yapabiliyoruz ama yapmayacağız. Çünkü best practice dediğimiz olayda tek trigger yapıyoruz. Account için bir trigger yapıyoruz. Contact için başka bir trigger yapıyoruz ama account için iki tane trigger yapmıyoruz. İleride çalışacağımız bazı konularda account trigger'ına yardım edecek bazı class'lar oluşturacağız. Class'lar yardımıyla biz trigger'ları çalıştıracağız ve trigger'ların sayısını bu şekilde her object için tek bir trigger şeklinde sayısını bir de tutacağız arkadaşlar. Şimdi ben account trigger'larla başlamak istiyorum. Account için bir trigger oluşturacağım. Genelde arkadaşlar bunların isimleri şu şekilde yazılır. Account trigger şeklinde yazmanız tavsiye edilir. Anlaşılması için account trigger. Buna yardımcı olarak bir sınıf oluşturduğumuz zaman onun adını biz account trigger handler şeklinde koyacağız. Ama şu anda ona girmiyoruz. İlk dersimizde ona girmeyeceğiz. As object olarak en yukarıda olan account'u seçiyorum arkadaşlar. Şu anda başka object'ler olduğu için biraz aşağı düşmüş. Account burada. Account'u seçiyoruz. Submit dediğiniz zaman otomatikmen bakın zaten varmış. Account trigger'ım varmış. O yüzden oluşturmadı. Ben var olanı bulayım arkadaşlar. Account trigger open'dan şuradan var olanı bulabiliyorsunuz. Trigger'lara gelip account trigger'ı buradan çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Burada açıyorum. Ve içini boşaltıyorum arkadaşlar. Normalde istersen ben bunu sileyim. Daha sonra yenisini oluşturalım. Nasıl oluşturulduğunu görmek için. Object Manager'a gittiğiniz zaman arkadaşlar, Object Manager'da her object'in içine girdiğiniz zaman, herhangi bir object'in içine girdiğiniz zaman object'e bağlı bazı action'ları göreceksiniz. Bazı özellikleri göreceksiniz. Önceden çalışmışsınız. Page layout olsun, record type olsun, search layout. Aynı zamanda trigger'ların olduğunu göreceksiniz. Çünkü Her account'a bağlı trigger olduğu için, trigger'lar account'a bağlı olduğu için burada da görebiliyoruz. Şu anda benim account trigger'ım burada arkadaşlar. Sağ taraftan onu siliyorum arkadaşlar. Buradan siliyorum. Diğerlerini de siliyorum. Ben örnek olsun diye daha önce oluşturmuştum. Hepsini silip sıfırdan account trigger'ımı oluşturup devam edeceğiz. Şimdi buradan bunu silmiştik. Artık bu yok. Sayfamı yeniliyorum arkadaşlar. Sıfırdan bir trigger oluşturmak için sayfamı yeniliyorum. Önceden açtığım sayfaları kapatıyorum. Evet. Ne demiştik? File kısmından arkadaşlar New Trigger diyoruz. Trigger'ımızı oluşturuyoruz ve adına ben Account Trigger diyorum. Account Trigger diyorum ve buradan account'u seçiyorum. Evet, böyle gördüğünüz gibi account trigger'ımız oluştu. <clears throat> Otomatikmen içinde before insert var. Ama dediğim gibi bundan 6 tane, 7 tane var toplamda. Before insert var. Before update var. Hepsini yazabilirsiniz. Problem değil. Ama ilk dersimizde before insert'ü deneyeceğiz. Daha sonra diğerlerini yazacağız arkadaşlar. Before insert'ü deneyelim. Şimdi biz insert yapmadan önce, bakın, before insert çalışacak arkadaşlar. Insert yapmadan önce yapılması gereken bazı işlemler yapacağız. Insert yapmadan önce. Örneğin şunu yapalım. System nokta debug diyorum. Sonra içine şu şekilde bir yazı yazacağım. Diyeceğim ki this text will be printed diyelim before we insert an account şeklinde yazarsanız bunun insert olması için sizin bir account insert yapmanız gerekiyor ve before insert bu account'umuz çalışacak arkadaşlar. Şimdi ben bir account oluşturmak istiyorum. Before insert yapacağım. Geliyorum. Anonymous Window açıyorum arkadaşlar. Önceden yazdığım kodları siliyorum ve buradan yeni bir account oluşturuyorum. Account AC eşittir new diyorum. Account. Bunları biliyorsunuz. Yeni bir account oluşturuyorum arkadaşlar. Acme 01 diyorum buna. Yeni bir account oluşturuyorum. Şimdi insert diyorum. Insert AC dediğim zaman bizim developer console debug'da this text will be printed before we insert an account yazısı gelecek arkadaşlar. Insert yapmadan önce. Şimdi execute yapıyorum. Execute yapıyorum. Sonra debug'a bakıyoruz arkadaşlar. Ne yazıyor? This text will be printed before we insert an account. Yani account eklendi ve bu yazı karşımıza geldi. Ama insert yapmadan önce bunu bize veriyor arkadaşlar. Dakikasına, saniyesine bakabilirsiniz. Bu şekilde before insert'ü kullanabilirsiniz. Aynı zamanda biz bir after insert dersek hem before var hem after var. After insert dediğimiz zaman Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bizim yazdığımız bu mesaj iki kere print olacak. Ne zaman? Hem before insert hem after insert. Belki arasında saniye farkı olabilir. Tekrar geliyorum arkadaşlar. İkinci bir account ekliyorum. İkinci account'umun adını Acme 02 olarak koyuyorum ve bunu ben ekliyorum arkadaşlar. Şimdi yazımıza bakarsanız, evet, yazımızı ben kaydettim mi tekrar bakayım. After insert de gelmesi lazım bu yazının. O yüzden iki kere gelmesi gerekiyordu. Bakalım. Belki kaydolmamıştır. Açma 3 diye üçüncü bir account ekliyorum. Evet. Debug only diyorum. İki kere print olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Neden? Çünkü burada hem before insert var hem after insert var. İkisi de insert olduğu için birini önce insert yapmadan önce print yapıyor. Diğerini de insert yaptıktan sonra print yapıyor. Burada belki zaman farkını görebilirsiniz. Çok kısa bir zaman farkı var. İkisi de 3.46'da, bakın 22.03.46, saniyeler aynı ama salise farkı var. Gördüğünüz gibi biri before insert olmuş, biri de after insert ama aynı mesajı iki kere almış oluyoruz. Neden? Çünkü biz hem before insert hem de after insert kullandığımız için. Siz şimdi buraya diyelim ki bunları kullanmadınız. Buraya before update dediniz. Before update dediğiniz zaman bu mesajı alamazsınız arkadaşlar. Neden? Çünkü siz burada insert yapıyorsunuz. Insert yaptığınız zaman bizim trigger diyor ki ben update yapmadan önce bu değişikliği yapacağım diyor. Update yapmadan önce. Tabii siz şu anda burada bir task ya da bir contact ya da farklı bir action'dan da bahsedebiliriz ama şu anda ben sadece simple bir mesaj yazıyorum görmeniz için. Şimdi insert AC diyorum. Açma 04 eklemeye çalışıyorum. Burada insert yapıyorum ama burada diyorum ki trigger before update çalışsın. Before update, update yapmadığım için bu mesajı göremeyeceğiz. Execute yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Execute yapıyorum ve mesajı göremiyorsunuz. Neden? Çünkü biz insert yaptık. Gördüğünüz gibi biz ne yaptık? Insert yaptık. Ama trigger'ımız ne zaman çalışsın diyoruz? Trigger'ımız before update çalışsın. Update yapmadık ki. O yüzden bu mesajımız gelmez arkadaşlar. Bu mesajımız gelmez. Şimdi eğer bir update yaparsanız o zaman gelir. Update yaparsanız gelir. Şimdi update yapmayacağım. Şimdi yapacağım. Daha sonra bir update yaparız. Diğerlerini de görelim. Diyelim ki before delete dedik. Şu anda biz delete işlemi yapmıyoruz. Açme 05'i eklediğimiz zaman arkadaşlar, bunlar ekleniyor bu arada, onu da söyleyeyim. Accountlarımıza gelirseniz o bütün accountların eklendiğini göreceksiniz. Accountlar ekleniyor ama biz insert yaptığımız için update ya da delete eventlerinin çalışmaması gerekiyor. Yani trigger çalışmayacak. Çünkü eventler birbirine uymuyor arkadaşlar. Eventlerimiz birbirine uymuyor. Şimdi ben account'ları açtım arkadaşlar. Bakıyorum. Bugünün account'larını bulalım. Bugün eklendi. Bakın, hepsi eklenmiş ama biz şu anda update yaptığımız için mesajı göremiyoruz. Mesajı görmemiz için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Mesajı görmemiz için burada before delete diyorsa ya delete işlemi yapmamız gerekiyor. Silmeden önce bir silme işlemi yapmamız gerekiyor. Bunu yapalım beraber. Şimdi tab'leri kapatıyorum. Sonra herhangi bir account'un ID'sini alıyorum. Ben bunu silmek istiyorum. Ben bunu silmek istiyorum. Geliyorum arkadaşlar Apex kodlarımıza. Normalde buradan da silebiliriz. Aynı mesajı oradan da görebiliriz. Ama ben Apex kod yazarak bunları da hatırlamanızı sağlamaya çalışıyorum. Yoksa siz buradan gelseniz, herhangi bir account buradan silseniz aynı mesajı alacaksınız arkadaşlar. Bakın, sildik. Developer Console'a geliyorsunuz. Burada open log yok. Execution log'u göremiyoruz ama file'a geldiğiniz zaman file'da sol tarafta open log var. Oradan açıp aynı mesajı görebilirsiniz. Neden bu mesaj geldi? Çünkü biz silme işlemi yaptık. Eventimiz delete eventi. Before delete bu mesaj gelecektir. Çünkü siz bir delete işlemi yaptınız. After delete de desek gelecekti. Before delete de desek gelecekti. Çünkü bir silme işlemi yaptık. Yaptığınız işlemle şuraya yazdığınız işlem birbirini tutuyor arkadaşlar. Şimdi bunu gördükten sonra bütün eventleri buraya yazacağız. Before ne var demiştik? Before insert var. Before update var. Hepsini tek tek yazalım. Hepsini virgüllerle ayırıyorsunuz. Before delete var. Sonra after'lar var arkadaşlar. After insert var. After update var. Hepsini tek tek yazalım. After delete var. Bir de arkadaşlar after undelete var. After undelete var. Ama before undelete yok arkadaşlar. Bunu da bilelim. Hepsini yazdım arkadaşlar. Şu anda ben bir insert yaptığım zaman bu mesaj kaç kere print yapılacak? Kaç kere execution olacak? Bu önemli bizim için. Çünkü hepsini yazdım. Before insert'te çalışacak. Eğer insert yapıyorsanız after insert de çalışacak. Çünkü biz insert yapıyoruz. Insert yaptığımız için hem before insert hem de after insert de bu mesajımızın çalışması gerekiyor. Çünkü execution olacak. Trigger'ımız iki kere çalışacak. O yüzden siz açma 06 diyorum. Onu eklemeye çalışıyorum. Bunu eklediğiniz zaman iki tane sonuç alacaksınız. Biri before insert, biri after insert. Bakın, iki tane mesaj geliyor. Diyelim ki biz Diyelim ki biz arkadaşlar bir ekleme işlemi yapıyoruz. Aynı zamanda diyelim ki bir de silme işlemi yapıyoruz. Aynı anda. Account diyorum. AC1 diyorum buna. Farklı bir isimli olsun. Hemen bir SQL yapıp bir account'u buradan bulmam gerekiyor. ID from account where ID equals bir ID alalım arkadaşlar. Geliyorum. Herhangi bir account'un ID'sini alıp bu account'u silmek istiyorum. Evet, bu şekilde bir account'umuz var. Bunu silmek istiyorum. Tek bir account olduğu için, çünkü ID'si bu şekilde olan tek bir account var. O yüzden ben liste yapmadım. Single account object yaptım arkadaşlar. Delete AC1 deyip silme işlemini yapıyorum. Peki ben burada ne yapıyorum? Ben burada ne yapıyorum? Bir insert yapıyorum, bir delete yapıyorum. O zaman benim trigger'ıma bakmam lazım. Kaç kere execution yapılacak? Ona bakalım. Insert dediğim için before insert, after insert. Bir burada, bir de burada iki tane, iki kere execution olacak. Yani mesajımız en az iki kere gelecek. Bir de delete olduğu için arkadaşlar burada after delete var, bir de before delete var. Yani benim mesajım, şuradaki mesajım dört kere print yapılmış olacak. Hemen execute yapıp bakalım arkadaşlar. Doğru mu söylüyoruz yoksa yanlış mı söylüyoruz? Bunu bir görelim. Execution yapıyorum. Sonra bakıyorum arkadaşlar. Dört kere mesajım print edilmiş oldu. Dört kere print edilmiş oldu. Gördüğünüz gibi eğer siz buraya bir de update koyarsanız, diyelim ki biz bir de update yapmak istiyoruz. Account AC2 diyorum, eşittir. Aynı şekilde yukarıdaki mesajı alıyorum arkadaşlar. Aşağıya koyuyorum. Bu şekilde. Bunu silmiştik. O yüzden farklı bir account almamız gerekiyor. Aynı account'u şey yapamayız. Bu kez 3'ü alıyorum. 3'ü siliyorum arkadaşlar. 4'ü de update yapmak istiyorum. Buradan yine account'lardan geliyorum. Dördüncü account'umun ID'sini alıyorum. Bunu da update yapmak istiyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Sonra AC2'nin adını değiştirmek istiyorum. Name eşittir. Ne diyelim? New Acme 01 diye adını değiştiriyorum. Bir update var arkadaşlar burada. Şimdi bu account'u update yapacağız. Update AC do diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi insert var, delete var, update var. Yani 6 tane sonuç gelecek. Neden? Çünkü before insert, after insert, insert'ten dolayı. Before update, after update, update'ten dolayı. Bir de before delete, after delete, delete'den dolayı hepsi çalışacak. Hepsi çalışınca bize toplamda 6 tane sonuç verecek. Şurada gördüğünüz mesajı 6 kere print yapılıyor.